Dörde. Aferin, aferin, çok güzel.
Aferin size, aferin size.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor, başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Bak falan olursa, bir şey olursa o zaman fail videosu yapmayacağım. Ama eğer görürseniz demek ki ben full kaybettim. Evet. Ana gözlerim bayram etti lan. Evet, bayağı iyi. <laughs> Bayağı iyiymiş ama bu bug sayılmıyor.
Yeah, let's take a trip. Just sit back and light a spliff with this and don't slip on a funky dope track. Jump back, strapped with a fat Buddha sack and a 7-8 lack.
Bir anda solmuştu. Hayatı ne kadar da mutluyken bir anda solmuştu. Evet, şimdi bittim.